Kaybetmek istemiyorum.
Bir yanım çok istiyor ama bir yanım da çok tedirgin. Sanki fırtınadan sonra durulan deniz gibi.
Sanki toprağa sevdalı gibisin.
Hiçbir zaman dinmeyecek bir tutku benim için.
Yıldız Zümrüt Hanım'ın baskısıyla, çiftin evlenmesi için birçok talep gelecek. Ancak Halil ile Zeynep arasındaki evlilik, sadece formaliteyi sağlayacak bir adım olacak. Bu durum, ikisinin de bir araya gelip mutluluğu yakalamasını engelleyecek gibi görünse de, asıl mücadeleleri henüz başlamış olacak. Halil ve Zeynep'in aşkı, derinlik kazanmaya devam edecek ve birbirlerine olan bağları daha da kuvvetlenecek. Özellikle Halil, içinde biriktirdiği duyguları artık saklayamayacağını hissederek, Zeynep'e olan aşkını açıklama kararı alacak. Ancak bu karar, onun önce Zeynep'ten özür dilemesi gerektiğini fark etmesiyle birlikte zorlaşacak. Zira geçmişte Zeynep'e karşı haksızlık etmiş ve ona acılar yaşatmıştır. Halil, bu hatalarını telafi etmek için adım atmaya hazırlanırken, Zeynep'in de sabrı giderek azalıyor olacak. Formalite evlilik, onların birlikte olmalarına engel teşkil edecek ve bu durum, ikisinin sabrını bir kez daha sınayacak. Ancak Halil ile Zeynep, karşılaştıkları engellere rağmen aşklarını güçlendirmek için kararlılıkla mücadele edeceklerdir. Yıldız.